Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün 17 Ocak 2022 Pazartesi. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Analiz şirketi DappRadar tarafından hazırlanan bir dizi rapor, dijital varlık endüstrisindeki olumsuz fiyat hareketlerine rağmen NFT işlemlerinin sayısının kademeli olarak artmaya devam ettiğini ortaya koydu. Ek olarak blockchain tabanlı oyunlara olan ilginin de arttığı belirtilen raporda, yaşanan düşüşlerin blok zinciri tabanlı oyunlara zarar vermediği de belirtildi. Analiz firması ayrıca NFT ve blockchain oyunlarının ilgi seviyelerini koruduğunu ve yatırımcılar arasındaki popülerliğini artırdığını da ifade etti. İsviçre Merkez Bankası, Dijital Merkez Bankası parası kullanımına yönelik olarak 5 ticari banka ile beraber yaptığı testleri başarıyla tamamladığını açıkladı. İsviçre Projesi adıyla yapılan dijital para kullanım denemelerine UBS ve Credit Suisse'in yanı sıra Goldman Sachs, Citigroup ve Hyport Neckar Bank Lenzburg de katıldı. Yapılan dijital para testlerinde İsviçre Merkez Bankası, Merkez Bankası dijital parasını ödeme sistemlerine entegre etti ve simüle edilmiş işlemlerde başarıyla kullandı. ABD'li perakende devi Walmart'ın kendi kripto parasını ve NFT koleksiyonunu oluşturma planlarıyla Metaverse'e hazırlandığı bildirildi. Marka vekili Josh Gerben, başvurular perde arkasında kripto para, Metaverse ve sanal dünya konusunda çok fazla planlama yaptıklarını gösteriyor dedi. El Salvador'u takip eden Tonga Krallığı, Bitcoin'i yıl sonuna kadar resmi para birimi olarak kabul etmeye hazırlanıyor. Polinezya ülkesinin eski milletvekillerinden Lord Fusitu'a, Tonga'nın Bitcoin'i yasal para birimi haline getirmeye hazırlandığını söyledi. Tonga hükümeti ve finans düzenleyicileri ise dijital varlıkları Pasifik adalarının ekonomik modeline dahil etme planlarını henüz açıkça paylaşmadı. Ancak Fusitua'nın bölgedeki otorite ağırlığı yorumlarını Tonga'nın planlarını gerçek olarak görmeye yetecek kadar uluslararası saygı taşıdığı da söyleniyor. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.